Türkiye'nin ilk ve tek rakipsiz hile sitesi trgala.com adresinden herkese merhaba arkadaşlar, ben Loressima. Bugün sizlere 18 Eylül 2016 tarihli Candy Crush Saga pardon arkadaşlar, Candy Crush Soda Saga oyunumuzda multi cheat versiyon olarak harika bir hile programı hazırladık. Arkadaşlar şimdi sizlere bunu sunacağız. RAR dosyamızın içinden klasörümüzü çıkarıyoruz. Ardından iki adet program çıkacak. Her zamanki gibi 32 ve 64 bit olarak işletim sisteminize göre seçeceksiniz. Ben işletim sistemime göre seçtim. Evet diyorum arkadaşlar. Açtım bunu, yönetici olarak çalıştırdım. Oyunumuzu yenileyelim arkadaşlar. Ardından programımızı da şöyle alalım. Tarayıcımızı seçelim. Chrome'dan yapıyorum. İstediğiniz tarayıcıdan yapabilirsiniz bu hileyi. <clears throat> Tarayıcı genellikle Chrome'da oyunun tamamını açılmasını bekleyebilir. O yüzden siz de bir süre bekleyin arkadaşlar. Ardından tümünü aktif ettiğin. Tüm hileler aktif. Trgala.com keyifli oyunlar diler arkadaşlar. Hile içeriklerinde 5000 hamle, güçlendirici kilitleri açılıyor arkadaşlar. Sınırsız güçlendirme hilesi var. Ve sonsuz can, oyundan istediğiniz kadar kazanamasanız bile canınız aynı şekilde kalıyor. 5 farklı hile bir arada arkadaşlar. Diğeri de hamlenin düşmesi için bir hile arkadaşlar. Şimdi oyun açılsın. İlk önce canı göstereceğim. Sesi kısalım. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere can sonsuz. Herhangi bir bölüme giriyorum. İtemleri görüyorsunuz. Bütün kilitleri açılmış. İkinci seviyedeyken o kadar açık olması tuhaf tabi. Sonuçta hileyle oluyor. Burada biraz bekliyor arkadaşlar. Ben sizi bekletmeyeyim. Videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, açıldı şu an. 5000 hamleyi görüyorsunuz. Burada da hepsinden biner tane var arkadaşlar. Gerçi sınırsız, sıkıntı yok. İstediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Gayet rahatlıkla alabileceğiniz bir oyun olacak. Bunları kullanırsınız. Zaten her şey bol.
Sıkıntı da yok. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Ben bölümü geçtiğimde göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bölümü de geçtik. Bölüm nasıl geçiyor şimdi onu da bir görün. Devamlı olarak hamle düşecek. Bir süre düştükten sonra arkadaşlar otomatik olarak kazandığınızı gösterecek. %100 bölüm geçme hilesi. Rahatlıkla yapabileceğiniz türde bir hile. Başka bir şey yok zaten arkadaşlar. Programı senelerdir biliyorsunuz. Tamamen trgala.com adresi tarafından kodlanmıştır. Şimdi arkadaşlar atacak zaten. Hilemiz bu kadar arkadaşlar. Yepyeni hileler ve daha fazlası için trgala.com adresinden ayrılmayın. Bu videonun bulunduğu kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı ve Tregala'dan takipten ayrılmamayı da unutmayın arkadaşlar. Ayrılmayın. Görüşmek üzere.